İçişleri Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri sırasında yaşanan gerilim Ankara gündemine damga vurdu. C H P Bursa Milletvekili Erkan Aydın, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun firari Sezgin Baran Korkmaz'ın uçağına binerken çekilen fotoğrafını T B M M kürsüsünde konuşma yaptığı sırada gösterdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, C H P Bursa Milletvekili Erkan Aydın'a sahtekarsın dedi. Bunun üzerine C H P'li Aydın aynen iade ediyorum karşılığını verdi. Öte yandan Süleyman Soylu'nun C H P'li vekilleri hesap vereceksiniz ifadeleriyle tehdit ettiği görüldü. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel ile C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba da Süleyman Soylu ile aralarında sözlü tartışma çıktı. Kavga sırasında A K P'li vekiller C H P'li Özgür Özel'in üzerine yürüdü. T B M M Başkan Vekili Süreyya Sadi Bilgiç oturuma ara verdi.
Sayın milletvekilleri, yirmi beş on dakika ara veriyorum.